Merhaba arkadaşlar. Bugün kullanıcıdan girilen iki farklı sayı arasındaki işlem tipiyle beraber, yani her şeyi kullanıcı belirleyecek. E, iki sayı arasındaki bölme, çıkarma, dört işlemi yaptıracağız. E, bunu yaparken ilk önce kütüphanemizi açıyoruz. Inc include stdio nokta h deyip açtıktan sonra void main. Bunu yaptıktan sonra e, kullanıcıdan iki farklı sayı gireceğimiz için hemen e, float'la tanımladığım değeri kullanıcı virgüllü bir sayı veyahut da sonuç e, virgüllü bir sayı çıkabilir. O yüzden sayı bir ve sayı iki. Bir de sonuçları yazdırabileceğimiz bir sonuç diye bir değişken tanımlayalım. Sonra printf işte birinci sayı diyelim. Kullanıcı girdikten sonra scanf yüzde f, integer bir değil float bir değer olduğu için yüzde f virgül sayı bir dedikten sonra tekrar yapalım. Kopyalayalım aynısını yapacağımız için. Sonra ikinci sayı girmesini isteyeceğiz. Bu sefer burayı sayı iki yapacağız. Ee, tabii ampersandları unutmayalım. Unutursak Windows çalışmayı durdurdu diye bir hata alabiliriz. Ee, sonra kullanıcı daha net görebilmesi için e, bire bastığında mesela topla olsun. Daha güzel bir görüntü için yüzde N ile aşağı indirelim. Evet, sonra bunu dört kere yapalım dört işlem için. Birinci video tamam. iki, üçe bastığında ve dörde bastığında topla. Burası böl. Burası çarp. Burası da çıkarma işlemi yapacak. Tabi bunları yapacağız, yaparken bir de printf kullanıcıdan şeye girmesini isteyeceğiz. bire veya ikiye, üçe herhangi dört rakamdan birine basmasını isteyeceğiz. Bunun için de kullanıcıdan yapacağınız işlem tipi diyelim. İşlem tipi diyerek işte bir, iki, üç ve bu tabi bunu scanf <clears throat> yüzde ya bunun için de ayrı bir değişken tanımlamamız lazım. Integer bir değişken.
E, işlem diyelim buna. Çünkü bir, iki, üç, dört integer, yani bunun için float şey yapıp da ekstra bir yer harcamasına gerek yok. Yüzde D, integer bir değer olduğu için yüzde D. Sonra işlem. E, burada sadece kullanıcıdan hani iki sayıyı girip ve yapacağı işlem türünü girmesini istedik ama herhangi bir işlem yapacak. Bunun için de switch case ile yapabiliriz. E, bunu if ile de yapabiliriz ama switch case daha mantıklı bunu yapmakta. İşte case bir, yani bire basıldığında sonuç eşittir. E, bire basıldığında birde ne yapacaktı? Toplama işlemi. Sayı bir artı sayı ikiyi toplayacak. Break diyerek çıkacak tabi buradan. Bu işlemi dört kere aynısını kopyalıyorum çünkü dört kere tekrarlayacağız. ikiye basıldığında çıkarma işlemi yapılacak. üçe basıldığında çarpma, dörde basıldığında bölme. Sadece buradaki aradaki işlemleri değiştireceğiz. Bölü. Ee, bir de bu bittikten sonra en sona gelerek şöyle buraya bir printf deyip işte sonuç eşittir yüzde f. Sonucu float bir cinsinden tanımladığımız için yüzde f olacak. Sonra virgül sonuç. Deneyelim şimdi bir. Printf sayı birinci sayı sayı bir. Burada şurada bir noktalı virgül koymayı unutmuşuz. Switch case dediğimiz yerde bir yerde bir hatamız var. Sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki. Break demişiz. Sonucu tanımlamışız. Sayı bir. Ha, yapacağımız işlemi seçmemişiz. İşlem değişkeninde yapacağımız için. Şimdi sayı bir on olsun. Sayı iki yirmi olsun. Yapacağımız işlem toplam olsun. bire bastığımızda ampersandla işlem. O zaman bir yerde ampersand unutmuşuz. Şuraya ampersand koyarız. Eğer koymazsak böyle bir hata alırız. on, yirmi diyelim. Toplama işlemi yapalım. Yap otuz. Ee, otuz nokta iki dört altı tane sıfır koymasının sebebi ise işte noktadan sonra mesela tek bir tane sıfır olsun gibi bir şey diyebiliriz. Mesela on olsun, yirmi olsun. Yapacağımız işlem toplama işlemi olsun. İşte otuz oldu. Bunu bir de çıkarma işlemi için yapalım. elli girilen sayı otuz iki diyelim. Cevap yirmi. Dinlediğiniz için teşekkürler.